Ter, tek eliyle adaleti tutan tanrı Tyr, İskandinav tanrılarının en cesuru, en dürüst olanıydı. Savaş tanrısıydı ama onun gerçek silahı adaletti. Ne Odin kadar bilgeydi, ne Thor kadar güçlü ama doğru olanı yapma konusundaki kararlılığı onları bile aşardı. Bir gün tanrılar Loki'nin oğlu Fenrir'den, dev kurt, korkmaya başladı. Kehanet, onun tanrıların sonunu getireceğini söylüyordu. Bu yüzden onu zincirlemek istediler. Ancak Fenrir akıllıydı, oyunu fark etti ve sadece bir tanrı elini ağzına koyarsa deneyeceğini söyledi. Hiç kimse öne çıkmadı, Tyr hariç. Sessizce elini Fenrir'in ağzına koydu. Kurda güven verildi, büyülü zincirler takıldı. Fenrir kıpırdandı, zincirler kopmadı. O an ihaneti anladı ve Tyr'in elini dişleriyle kopardı. Tyr acı içinde haykırmadı. Çünkü o, tanrıların güvenliği için en büyük fedakarlığı yapmıştı. Tek eliyle dünyaya adaletin ne demek olduğunu gösterdi ve Ragnarok geldiğinde o yine en ön safta savaştı. Hayatını kaybetti ama adı unutulmadı. Tyr elini kaybetti ama onurunu asla. Gerçek kahramanlık, doğru olanı seçtiğin andır, ne pahasına olursa olsun. İçeriklerin devamı için takip etmeyi unutma.